Ne dedim? Mangal tadında tavuk şişlerim olacak. Ama burada çok önemli bir püf noktası var. Peki o nedir? Bunu daha önce kanat bölümünde de size göstermiştim. Fırınınızı ısıtıyorsunuz. Peki hangi derecede? iki yüz derece ızgara modunda. Fan kesinlikle açmayacaksınız. Bu da kurutmaya bir etkendir. İkinci püf noktam neydi? Isıya dayanıklı şöyle bir kabın içine biraz su koyup bunu hemen fırına göndereceğim. Şu şekilde suyumu ekliyorum. Kapağımı açıyorum ve hemen şöyle bir köşeye bırakıyorum. Eğer fırınınızın buharlı pişirme özelliği var ise onu da devreye sokabilirsiniz. Ben yine standart, herkesin evinde olan ev tipi fırın için bu püf noktasını verdim. Şimdi bu tavuklar böyle sulu sulu, lezzetli nasıl olacak? Bir tane kuru soğanım var. Yaklaşık beş yüz gram tavuk kalça şiş için şu boy bir soğan yeterli. İlk olarak hızlı bir şekilde bunu rendeliyorum. Kalın tarafıyla rendeleyebilirsiniz. Bunun içine biraz da süt ekleyeceğim. Bu da ayrı bir çok güzel marine yöntemlerinden bir tanesidir, bilginiz olsun. Şimdi soğanımı rendeledim. Öyle çok özel bir şey yok aslında. Çok basit malzemelerle çok basit bir yol izleyeceğim. Bunun içine şöyle bu tahminimce yarım su bardağı kadar sütümü ekledim. Bu arada soğandan gözlerim yanıyor, makyajıma soğandan gözlerim yanıyor, makyajıma şey dermişim. Evde de makyaj yaptığım için <laughs> alışkınım ama öyle bir şey yok. O yüzden birazcık sulandım. Dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçamı ekledim. İçine arzu ettiğiniz bütün baharatları ekleyin. Tuz, tavuğunuza bakın çünkü sonradan ekleyemezsiniz. Tuzunu koydum. Karabiberini koydum. Biraz az koyalım. Şuradan bence biraz kırmızı toz biber alalım. Biraz daha koyalım mı? Hafif acı olsun. Şimdi bunu güzelce tel çırpıcıyla çırpıyorum. Bakın bir kaplama gibi harç olacak. Önce bunu açacağım. Sonra içine zeytinyağı ilave edeceğim. Ben size böyle bir sos verdim. Başlarken de söyledim kanat için. Hatta bunu Baran misafirlerine yaptı. Çok beğenmişler değil mi Baran? Harika diyor. Baran artık mutfağa giriyor. Ne demiştim? O iyi bir şef olacak yakında. Eminim buna. Evet, çoktandır giriyorum diyor.
O tarif için nereye bakabilirsiniz? Kıvamı kontrol ederken unuttum. Tabii ki YouTube'da. YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ve eş zamanlı olarak gülşahşen nokta com nokta tr'den size bahsettiğim o kanat sosuna bence bakın. Şimdi bu bu şekilde duruyor. Ne ekleyeceğim? Zeytinyağı. Sona neden bıraktım? Kıvamını siz de görün istiyorum çünkü. Biraz daha eklemem gerekiyor. Vakti olanlar bunu bir gece önceden hazırlasın. Kesinlikle. Ama yoksa ben burada tabii ki hemen pişireceğim. Hemen de kullanabilirsiniz. Şöyle yanıma servis tabağını aldım. Şimdi bütün tavukları bu sosun içine batırıyorsunuz. Güzel bir şekilde hepsini yoğuruyorum. Eğer bir gece bekletme şansınız varsa bu sosu tavuklar çekecek, biraz şişecek ve çok daha lezzetli olacaklar. Bütün harca tavukları yedirdim. Bunu peki bekleteceksiniz. Nasıl bekleteceksiniz? Üzerine streç filmle kaplıyorsunuz ve buzdolabında bir gece dinlendiriyorsunuz. Farz edelim ki dinlendi. Peki sonra ne yapacağız? Şimdi hemen ona başlıyorum. Tavuk şiş için çöp şiş kullanacağız. Bunları aldım, yanıma koydum. Peki şimdi nasıl yapacağım? Şöyle sırayla, parçalarınız çok büyük olmasın. Hani dışarıda yapacağınız o kömür ateşindeki mangal gibi düşünmeyin. Biraz böyle küçük tutun. Biz öyle yaptık. Şimdi iki üç adet buna geçireceğim. Sonra arzu edenler aralarına soğan, domates ekleyebilir ya da bunları ayrı ayrı dizebilir. Ben nasıl yapacağıma her zaman yaparken karar veriyorum. Siz de öyle yapın. Bence tavuklar bütün halde dursun, değil mi? Ne dersin Baran? Aralara soğan koyalım mı? Ayrı mı yapalım? Domates girsin mi? Domates girsin. O zaman bir tane domates alıyorum buradan. Domatesimi geçiriyorum. Şöyle bir tane güzel oldu değil mi? Domatesin büyük olduğu için bir tane kullanıyorum. Bu arada bugün Emirhan yok. Kimse programı sabote edemeyecek. Bugün Kubilay bizimle. Bakalım o bize neler yapacak. Heyecanla merak ediyoruz. Ben şimdi bir tanesini örnek olarak şöyle gösteriyorum. İyice sıkıştırdım. Bakın bu şekilde tavukların bitene kadar hızlı hızlı aralarına birer domates koyarak yapıyorum. Yardım edene iki tane vereceğim piştikten sonra, bilginiz olsun.
Bana kim yardım edecek demiştim. Zeliş yardım etti. Bütün tavuklarımı aynen sıkışık bir şekilde böyle dizdim. Aralarına Baran istediği için bir domates koydum. Soğanları da böyle hazırladım. Bence görüntüleri de çok güzel oldu. E o zaman artık hızlı bir şekilde köfteme başlayayım mı? Bence kesinlikle evet. Köftenin malzemeleri gelsin o zaman. Şimdi tavukları dolaba koydum. Köfte yapacağız dedim. Köftenin sırrı neydi? Özellikle tavada ya da fırında yapıyorsak. Eşit miktarda ne kadar dana döş kullanıyorsanız azıcık yağlı olanından bence kesinlikle bir o kadar da kuzu kıyması koymanız lazım. Çok ama çok daha yumuşak ve lezzetli olur. Bir de bugün çok azıcık, hani böyle deriz ya, parmağın ucuyla, kaşın ucuyla karbonat ekleyeceğim. Hafif şöyle İnegöl köfte kıvamında olsun. Başlarken ne demiştim? Köz bir patlıcan salatası yapacağım. Köfteyi yaparken tabii ki vakit kaybetmek istemiyorum. Ben önceden közledim mi? Evet, közledim. Ama televizyonu yeni açanlar için. Bence patlıcan salatasındaki bütün malzemeler soğan hariç közlenmeli. O yüzden burada da gösteriyorum. Benim közlenmişlerim hazır. Böyle hani sihir yapar gibi çat diye değiştireceğim onları, aramızda kalsın. Bunlar burada güzelce közlensinler. Bir sonraki tarifte biz zaten onları kullanırız. Sıkıntı yok. Tekrar ediyorum yeni açanlar için kıymalarım eşit miktarda, soğanım, ekmek kıtırım var. Ekmek kıtırını şöyle çok az bir şekilde hazırladım. Tutunmasına göre ayarlayacağım. Siz tüm tarifleri detaylı olarak tabii ki YouTube Mutfakta Gülşah var. Ve eş zamanlı olarak Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ben hemen köftelerime başlamak istiyorum. Artık ne yapıyorduk? Eldiveni sadece yoğurma işlemlerinde kullanıyorduk. Ben de o sebeple size söz verdiğim gibi sizden gelen istekler doğrultusunda yoğurma işlemi olduğu için eldiven taktım. Bir tane soğanı güzelce rendeliyorum. Arzu ederseniz içine kesinlikle sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben çok severim. Evde yapsaydım ekler miydim? Evet, eklerdim bence. Şimdi soğanımı da ekliyorum. Mesela bu mangallı köfteleri de bence yine bir gün önceden hazırlayın. Buzdolabında dinlensin. Bu ev tipi köfte de için de geçerli. Ne kadar bekletirseniz, tabii öyle günlerce değil yani bir gece falan. Ne kadar bekletirseniz o kadar güzel olur. Soğanımı rendeledim. Kıymalarımı ekliyorum. Baharatlarımı ekleyeceğim ve bir adet yumurta kıracağım.
Karabiber bence bol olsun. Ben baharat kullanmayı çok seviyorum ama siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bahsettiğim karbonat. Bakın şu kadarcık. Şöyle gösterdim. Ve şimdi hemen buzdolabından bir tane yumurta alacağım. Buzdolabından yumurtamı da aldım. Şimdi hemen içine kırıyorum. Önce güzelce yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi kıvamına göre ekleyeceğim ekmek kıtırını. İyice hiç üşenmeden yoğurun. Bunun sırlarından bir tanesi de budur. Normalde kebapçılarda köfteye yumurtada ekmek kıtırı da konmaz. Onun çok daha iyi yoğrulması gerekir. Ama ben biraz ev tipi yaptığım için ve mutfakta hayatı kolaylaştırmayı sevdiğim için ekliyorum. Şimdi bakın köftem tutunmaya başladı. Yani şu ana kadar içine bir yemek kaşığı koydum. Bir yemek kaşığı daha koyalım. Bu arada ekmek kıtırlarınızı unutmayın. Hazır almak yerine bayat ekmekleri hep söylemiştim daha önceki bölümlerde. Eğer bayat ekmeklerinizi kurutup rondodan geçirirseniz hem israf etmemiş olursunuz hem de boşu boşuna para harcamamış olursunuz. Ben güzelce yoğurmaya devam ederken ufak bir hatırlatma yapıyorum. Sizden gelen yoğun istek üzerine Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'de hediyelerimiz devam ediyor. Buradan sizin aracılığınızla tüm sponsorlarıma teşekkür etmek istiyorum. Peki bu hediyeler sizin olsun istiyorsanız ne yapmanız gerekiyordu? gülşahşen nokta com nokta tr Instagram hesabına tıklayın ve takipte kalın. Bence kaçırmayın çünkü bu sezonun hediyesi bomba. Benden söylemesi, sonra duymadık demek yok. Şimdi hemen gösterelim. Köftem çok güzel tutundu. Kıvamım aynen böyle olmalı. Bakın bu şekilde. Şimdi bunları mutfak fırınında yapacağım için şu boyda yuvarlayacağım. Ama önce fırın tepsimi, ızgaramı hepsini almak ve eldivenlerimi değiştirmek istiyorum. Çünkü istiyorum ki sizler de adım adım birebir görün. Fırın için ızgara telini kullanacağım. Tepsime bir tane pişirme kağıdı yerleştirdim ki akacak soslar ısının etkisiyle tepside yanar ve sizi temizlik, yani bulaşıkları yıkarken yorar. E, evde bulaşıkları ben yıkadığıma göre en kolay halini kesinlikle burada da uygulamam gerekiyor. Şimdi bir tarafını tavuklarıma ayırıyorum, bir tarafını köftelerime. Tavuklarım zaten hazır, buzdolabından aldım. Şimdi böyle mangal köftesi çok küçük olmaz, bilginiz olsun. Ceviz büyüklüğünde parçalarla hemen ızgaramı doldurmaya başlayacağım.
Bakın büyüklükleri aynen bu oluyor. Ve şu şekilde değil, tele hafif verev koyuyorum. Çok ince de değil. Hızlıca hemen bunları yapacağım. O arada hemen belirtmek istiyorum. Sizden gelen isteklerin hepsini tek tek değerlendiriyorum. Yani programda ne pişecek aslında ben değil, siz karar veriyorsunuz. Yine bu da sosyal medyadan çok istek alandı. Bana şöyle D M mesajları oldu. İşte piknik yapamıyoruz, parka gidemiyoruz, mangal yakamıyoruz. Bu lezzeti evde şöyle yapmaya çalışsak nasıl olur? Bize tarifler verir misiniz demişsiniz. E, vermez miyim? Tabii ki seve seve. Bu da işte sizlerin istediği tariflerden bir tanesi. Mesela hepsini sıraladım. Yeniden eskiye doğru. Aralarından seçip seçip programda yapıp sizlerle buluşturmayı inanın ben de çok seviyorum. Bakın köftelerim asla küçük değil. Unutmayın bunlar mangallık köfte. Normal anne köftesi değil. Tam şöyle ceviz büyüklüğünde toplarım var. Bir yandan patlıcanlarım da közleniyor. Bakın tam böyle mangallık tombiş tombiş iri iri köftelerimi hazırladım. Ben her zaman ne diyorum? Benim sona kalan köftem ya da dolma harcım ya bir tık büyük olur ya bir tık küçük. Bu da öyle oldu. Şimdi sonuncuyu da koyuyorum hemen. Tamam, sıra geldi tavuk şişlerime. Yine aynı şekilde verev olarak onları da yerleştiriyorum. Unutmayın, güzelce sıkıştırdım. Mangalda yapsaydık eğer böyle bir tık aralarını açık bırakacaktım. Etler daha büyük olacaktı. Ama ben mangalda değil fırın tepsisinde yaptığım için minik parçaları sıkıştırdım. Bakalım şuraya bir tane daha koyar mıyız? Koyduk. Tamam, şimdi ben aralara bunlardan da yapmak istiyorum ama yerim kalmadı. Bunları da başka bir fırın tepsisiyle tekrar içeri atacağım. O zaman şimdi bunları hemen fırına gönderme vakti. Şimdi fırının kapağını açıyorum. Siz de görün, su dolu kabım içinde, fırınım iki yüz derecede ve ızgara ayarında. Tepsimi yerleştireceğim. Bakın şöyle orta kısma koyuyorum. Güzelce yerleştirdim. Şimdi soslar fırınımı ve fırın tepsimi çok kirletmesin diye hemen altına bunu yerleştiriyorum. Burada önemli olan bir nokta, çok sıkışık alt alta koymayın. Mutlaka grill teliyle yani ızgara teliyle fırın tepsisi arasında dört parmak boşluk olsun. Bakalım. Bakın yavaş yavaş pişmeye başladı. Köftelerim şişti. Bu karbonatın etkisiyle oluyor. Tavuklar kızarıyor ve koyduğum pişirme kağıdı Hem tepsimi hem de fırınımı çok güzel koruyor. Fırından harika kokular geliyor. Hem tavuklarım hem de köftelerim pişti. Önce göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın, nar gibi kızardılar. Köfteler karbonatın etkisiyle pofur pofur kabardı. Pişirme kağıdı tepsimi korudu. Yine burada bir tepsim daha var. O neden var? Şimdi alacağım fırından ve hemen ortalığı kirletmeden onun üstüne koyup size göstermek istiyorum çünkü. Şu an çok sıcak ama bir tanesine bakın. Yumuşak, sulu. Aynen tavuklar da böyle yumuşacık ve bol sulu. Tam mangalda yapılmış. Yani olması gerektiği gibi. Şimdi bunu iki dakikacık arkama alıyorum. Bana çok yazıyorsunuz Instagram'dan ne çok ahşap kullanmayı seviyorsun diye. Evet, kesinlikle ahşap sunum kullanmayı çok seviyorum. Elimde değil. Böyle bana organik, doğal hissi veriyor. O yüzden sık sık tercih ediyorum. Hala sıcak. O yüzden fırın eldivenleriyle aldım. Şimdi dikkatli bir şekilde burada ne var ne yoksa ahşap servisimin üzerine gelecek. Ben yine yemek yaparken aynı zamanda ellerimi kullanmayı da çok severim. Yanmıyor muyum? Kesinlikle yanıyorum ama hoşuma gidiyor. Bütün köftelerimi de alıyorum. Bir de burada yer kalmadığı için yedek fırında soğan közlemiştim. Onlar da burada. Hemen onları da araya ekliyorum. Bir tane yaramaz domatesim varmış, onu da aldım. Söyle bakalım Baran nasıl görünüyor? Süper görünüyormuş.